Çözümü yok. <laughs> Bak. Benimle gökyüzünde dursan, seni de rüyalarda sarsam, ayıkta kalmayalım asla. Biraz da hep yanımda kalsan, benimle gökyüzünde dursan, seni de rüyalarda sarsam, ayıkta kalmayalım asla. Bak şimdi. Daha fazla geçmişte duramam. İstesem de aradığımı bulamam. Hatıralar karışıyor dumana. Ne olacağını bilmiyorum bu ara. on yedimde reddedildim ailemden. Çok sikimde memnundum halimden. Depresyonlar bundan bile daha iyiyken.